Seda Sayan'dan düğününe gelmeyen oğluyla küs olduğu iddialarına yanıt, insan çocuğu ile küser mi? Geçtiğimiz Nisan ayında Çağlar Ökten ile nikah masasına oturan Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'in düğüne katılmaması dikkat çekmişti. Oğluyla küs olduğu iddialarını yalanlayan Sayan, insan çocuğu ile küser mi, dedi. Nisan ayında meslektaşı Çağlar Ökten ile nikah masasına oturan Seda Sayan'ın düğününe gelmeyen oğlu Oğulcan Engin ile küs olduğu iddia edildi. Uzun zamandır oğluyla ilgili sorulara sessiz kalan Sayan, eşi Çağlar Ökten ile tatilden dönen Seda Sayan, önceki gün Etiler'de bir açılışa katıldı. Sayan, muhabirlerin, çocuk sahibi olmayı düşünüyor musunuz, sorusuna, her ikimizin de evlatları var, böyle bir düşüncemiz yok, şeklinde cevap verdi. Düğününe katılmayan ve sonrasında hiç birlikte görüntü vermeyen oğlu Oğulcan Engin ile küs olmadığını söyleyen sanatçı, insan çocuğu ile küser mi, açıklamasını yaptı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.